Evet değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz belli bir süre yoktum ortalıkta ancak merak etmeyin, güncellemelere devam ediyorum. Bugün de yine sizlere 3 önemli güncellemeden bahsedeceğim. Dilerseniz hemen ufaktan başlayalım çünkü biliyorsunuz sizi fazla bekletmeyi sevmiyorum. Ama onun öncesinde ufak bir hatırlatma yapayım, ufak bir bilgilendirme yapayım daha doğrusu. Bugün mikrofonumda maalesef teknik bir arıza çıktı. O yüzden mikrofonsuz çekiyorum bu videoyu ve bağırmak zorunda kalıyorum. Onun için kusura bakmayın. Dilerseniz hemen başlayalım. Biliyorsunuz ki bizim reading mode kısımlarımız var. Yani okuma modları kısımlarımız var. Aslında bu okuma modları kısımları 5-6 tane vardı aşağı yukarı. Ancak bunları 3'e indirdim. Çünkü bazılarının hakikaten böyle gereksiz olduğunu düşünüyorum. Ve onları kaldırdım. 3 önemli okuma modu bıraktım. Ancak bu okuma modları da eski modlar, eski hallerinde değiller. İnanılmaz bir şekilde değiştirdim ve 3 önemli okuma modu bizleri bekliyor olacak ve bu değişiklikler inanılmaz değişiklikler. Biraz sonra başladığımızda göreceksiniz. Hatta hemen hiç bekletmeyelim, başlayalım. Şimdi Reading Mode kısmına geliyoruz ve okuma modu bir kısmına tıklıyoruz. Evet, bizi böyle bir ekran karşılıyor. Dilerseniz örnek bir metnim var. Hemen onu yapıştırıyorum. Şimdi aşağıda metnin boyutunu istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Hızını da istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Bu hız aslında metnin akış hızıdır. Bu boyutsa sadece metnin boyutunu ilgilendiriyor. Metnin rengini ayarlayabilirim ve tam ekranda açmasını istiyorsam tam ekran onay kutucuğunu işaretlemem gerekecek. Ama istemiyorsam da gerek yok işaretlemeye. Şimdi dilerseniz başlat butonuna tıklayın. Şimdi böyle bir ekran karşılıyor bizi. Şimdi bu ekranın herhangi bir yerine tıkladığınızda ya da eğer mobil cihaz kullanıyorsanız tıkladığınızda metin başlayacaktır. Şimdi tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir metin akıyor ve siz rahatça koltuğunuza ya da ne bileyim sandalyenize yaslanıp bu şekilde metninizi okuyabilirsiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Aşağı yukarı kaydırmanıza gerek yok. Zaten metin kendiliğinden akıyor. Biraz sonra göreceğiz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Fareyle ya da işte telefon ya da tablet kullanıyorsunuz, hiç fark etmez. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Koyun masaya, bekleyin ve gördüğünüz gibi yukarı doğru zaten kendisi kayıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ancak şu hatırlatmayı yapayım. Ekranın herhangi bir yerine tıkladığınızda duracaktır. Olur da işte hani ne bileyim bir çay, bir kahve ya da bir su içmeye ihtiyacınız olur falan vesaire.
Tıkladığınızda durur. Sonra tekrar tıkladığınızda kaldığı yerde devam edecek. Evet, bu okuma modumuz bu şekildeydi aslında. Ve bence inanılmaz bir özellik, güzel bir özellik. Hani faydalanmak isterseniz inanılmaz bir özellik olduğunu düşünüyorum. Çünkü hakikaten aşağı kaydır, işte şunu yap, bunu yap. Yani metin okumak hakikaten bazen nasıl diyeyim, çok sıkıcı gelebiliyor bize. O yüzden bunu biraz daha pratik hale getirebilmek adına okuma modlarından faydalanabilirsiniz. Geçelim ikinci okuma moduna. Bence çok güzel oldu. Harika oldu. Biraz sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Okuma modu 2'ye geçtik. Şimdi okuma modu 2'de bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda metni bölümlere ayırma ekranıdır. Örneğin örnek metnimizi ben buraya tekrar yapıştırdım. Hatta birkaç defa üst üste yapıştırıyorum ki örnek metnim biraz daha uzamış olsun. Şimdi gördüğünüz gibi örnek metnimi yapıştırdım. Ben diyorum ki bu metni bana 5'e böl. Hani olur da mesela, yani ben şöyle düşünüyorum. Bir metni belli bir zamanda hemen okuma şansınız olmayabilir. O yüzden bu metni bölümlere ayırmak daha mantıklı olur. Bu açıdan faydalanabilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman metni böl diyorum ve metni böl kısmına tıkladığımda bana metni 5'e kadar bölmüş oldu. Şimdi ben tam ekran moduna geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Şu bölüm kısmına tıkladığınızda bölümler arasında bu şekilde de geçiş yapabilirsiniz istediğiniz bölüme ya da önceki, sonraki butonlarına tıklayarak bölümler arasında geçiş yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz tam ekran moduna ben geçeyim. Tam ekran modundan devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi karşımda bir metin var. Metnin bölümlere ayrılmış hali var. Şimdi ben bunun istediğim gibi bir boyutunu ayarlayabiliyorum kendimce. İstediğim kadarıyla. Ve kalem modu var burada. Ama onun öncesinde dilerseniz not kısmıyla şöyle tıkladığınızda not alabileceğiniz bir ekran çıkar. Dilerseniz kendiniz not alırsınız. Dilerseniz buradaki bir notu alır oraya yapıştırırsınız. Veya kalem modundan biraz sonra bahsedeceğim. Bu not bölümüyle ilgili de bir özellik var kalem modunda. Onu da görmüş olacağız. Şimdi kalem moduna tıkladığımda ne diyor? Vurgulanan metni doğrudan notlara eklemek ister misiniz diyor. Yani ben evet diyorum. Notlara direkt eklesin. Şimdi bir metin seçelim şuradan. Şu kısmı seçelim. Biraz eksik seçtim ama olsun. Şimdi şurayı seçtim. Sonra ekranın herhangi bir yerine tıklıyorum ve metin vurgulanıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde vurgulanan metin aslında benim not kısmıma gitmiş oldu. Bakın gördüğünüz gibi aynı metin buraya gelmiş oldu. Hatta biraz daha metin seçelim. Şurayı seçmiş olalım. Kısa olsun diye.
Evet, gördüğünüz gibi o metin de buraya geldi. Bu inanılmaz pratik bir özellik. Çünkü metin okurken kopyala yapıştır yapmak gerçekten çok zor. Ben bu zahmete katlanın istemedim. O yüzden böyle bir pratik yöntem izlemiş oldum. Şimdi kalem modu böyle. Şimdi kalem modunu kapattığınızda gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmuyor. Ama tekrar açtığınızda tekrar soruyor. Yani vurgulanan metni not kısmına eklensin mi eklenmesin mi? Hayır derseniz de sadece metni vurgulamakla kalır. Bakın gördüğünüz gibi not kısmına almadı bu metni. Bu şekilde bir özellik. Evet, metin okuma modu 2 kısmı da bu şekilde inanılmaz. Bence çok güzel metinlerinizi bu şekilde daha görsel hale getirip kendiniz okuyabilirsiniz veya bir eğitimciyseniz öğrencilerinize bu şekilde okuyabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir özellik. Çünkü bazı metinler inanılmaz böyle kötü görünebiliyor. Bu şekilde inanılmaz bir hale getirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz okuma modu 3 kısmıyla devam edelim. Gördüğünüz gibi okuma modu 2 çok güzel bir özellikti. Okuma modu 3'te devam ediyorum. Örnek bir metin alıp hemen geliyorum. Evet, okuma modu 3 kısmıyla devam ediyoruz. Okuma modu 3 kısmına geçiyorum hemen. Evet, böyle bir ekran karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi bir metin girme alanımız var yine. Örnek bir metni yapıştırdım. Tabii ki de bu metin İngilizce. Çünkü bu özelliğimiz, bu metin okuma özelliğimiz yabancı dil öğrenenler için çok pratik sağlayıcı bir özellik. Dilerseniz hemen başlayalım, hiç bekletmeyelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi kelime, cümle ve tümü seçenekleri var. Ama önce uygula butonuna tıklamanız gerekiyor ki bu örnek metin çalışsın. Uygula butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi örnek metin çalıştı. Dilerseniz hemen ben tam ekran moduna geçeyim, daha güzel anlatayım. Şimdi tam ekran moduna geçtikten sonra, şimdi buradan şöyle hatta tam ekran modundan çıkalım ki kayıtta olduğum için sorun yaşamayalım. Şimdi tam ekran modundan çıktım ve metnin boyutunu istediğim gibi ayarlayabilirim. İstediğim gibi metnin boyutunu ayarlayabilirim. Şu şekilde biraz büyüteyim ki daha iyi görünsün. Siz tam ekran modunda çalıştırın. Tüm okuma modlarını mümkün olduğunca tam ekran modunda çalıştırın ki daha pratik bir şekilde faydalanın diye. Şimdi bu şekilde metnin boyutunu ayarladım. Şimdi metnin herhangi bir yerine tıkladığımda bana onun telaffuzunu verecek. Şimdi tıklayalım.
Evening.
Of. Tonight. You.
Şimdi gördüğünüz gibi neden kelime kelime dedi? Çünkü kelime kısmında. Eğer ben cümle seçersem buradan cümle kısmını seçeneğini seçersem bana cümlenin tamamını okuyacaktır. Dilerseniz deneyelim.
Three men came to New York for a holiday. They came to a very large hotel and took a room there. If you don't want to walk up to your room, we shall make beds for you in the hall. No, no, said one of the friends. No, thank you.
Gördüğünüz gibi cümle cümle okuyor. Tümü dersem de metnin tamamını okumuş olacaktır. Bir de şurada gördüğünüz gibi hız ayarı var. Hız ayarını düşürüp de okuyabilirsiniz. Şöyle kelime diyelim.
Three.
Gördüğünüz gibi daha yavaş okudu. Daha hızlı okumasını istiyorsanız arttırabilirsiniz.
Three.
Gördüğünüz gibi daha hızlı okumuş olduk. Tabii ki burada sadece İngilizce seçeneği yok. Şuraya tıkladığımızda Arapça, Almanca, İspanyolca, Fransızca, Rusça, İtalyanca, Hintçe, Portekizce, Çince, Korece ve Japonca özellikleri de vardır. Bütün bu dillerde isterseniz metinler okuyabilirsiniz bu şekilde. Ve burada gördüğünüz gibi not al kısmı var. Bu kısma da tıkladığınızda buraya istediğiniz notu ekleyebilirsiniz. Daha sonra kapat butonuna tıklarsınız, kapanır. Şimdi tam ekran modundan da bahsetmiştik. Tam ekran moduna bastığınızda tam ekran moduna geçiş yapacaktır. Evet, bu şekilde çok pratik yöntemler eklemiş olduk. 3 tane okuma modumuz var. Bu modların hangisinden faydalanmak istiyorsanız girip faydalanabilirsiniz diyorum. Bu videoyu çok uzatmamak adına burada kesiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.